Yeni 5008'in uluslararası test sürüşü 28 ila 29 Haziran tarihleri arasında Kophenag ve Malmö, Danimarka-İsveç arasındaki rotada gerçekleşti. Bu test sürüşünde yeni 5008'i sizler için deneyimledik. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'ye gelmesini merakla beklediğim modellerden biri olan elektrikli yeni 5008'in Kophenag Malmö arasında gerçekleşecek uluslararası basın test sürüşü için marka yetkililerinden güzel bir davet mektubu aldım. 28-29 Haziran tarihleri arasında da bu davete keyifle icabet ederek Danimarka-İsveç hattında elektrikli yeni 5008'i test etme fırsatı buldum. Bildiğiniz üzere gelecek yıldan itibaren Avrupa'daki diğer markalardan daha geniş bir elektrikli otomobil yelpazesi sunmaya hazırlanıyor. Yeni 5008 de bunlardan biri olarak ön plana çıkıyor. Elektrikli olmasının yanı sıra yeni 5008, 7 koltuklu bir SUV olarak da oldukça merak uyandıracak bir model olarak karşımızda bence. Gelin şimdi tamamen yeni, ileri seviye elektrikli bu SUV'yi daha yakından tanıyalım. İlk izlenim olarak yeni 5008'in tasarımındaki yaratıcılığı, geniş iç hacmi, kullanıcılarına sunduğu sürüş keyfi ve elektrikli performansı yeni bir boyuta taşıdığını söyleyebilirim. Araç, 7 yolcuya kadar olağanüstü bir yaşam alanı ve fabrika verilerine göre 660 kilometreye kadar elektrikli menzil sunarak sınıfında öncü tamamen elektrikli bir SUV olarak ayrışıyor. Gerçek SUV dinamizmini üst bir modelin zarafetiyle birleştiren tasarımıyla göz alıcı, etkileyici panoramik ve iç mekanda ileri teknolojili davetkar atmosferi ile duygu ve 660 kilometreye kadar elektrikli menzil ve üstün performans sağlayan Stellantis'in yeni STLA platformuyla da mükemmel olarak tanımlanan 5008 üstün bir konfora kavuşmuş. Yeni 5008, Stellantis'in STLA platformunun genişletilmiş halini kullanıyor ve bu platformun esnekliğini gözler önüne seriyor. Sürüş sırasında oldukça konforlu bir alan hissi yaşadığımızı söyleyebilirim. Bu yenilikçi platform, kullanıcılarına sınıfının en iyi performansını sunmak üzere tasarlanmış. Yukarıda da belirttiğim gibi tam şarj ile 660 kilometreye kadar menzil sunuyor ki oldukça iyi bir rakam. 3 araçta sıra koltukların arkasındaki bagaj zemini yerinden kaldırılarak koltukların arkasına dikey olarak yerleştirilebiliyor. Böylece en az 2 el bagajı için yer açılabiliyor. 7 koltuğunda açık olduğu durumda 42 cm'lik bir bagaj boyu sunuluyor. Yeni 5008 segmentinde bu özelliği sunan tek araç olma özelliğine sahip. Ayrıca 3. sıra koltukların altındaki zeminin kaldırabilir ve koltukların arkasına dikey olarak saklanabilir olması bagaj boyu valizler gibi ekstra eşyalara saklama alanı sağlıyor. Bunun dışında 5008 GT versiyonunda standart olarak elektrikli bagaj bulunuyor. Yeni 5008'in yıl sonu Türkiye'de olmasını bekliyoruz. Erişilebilir bir fiyatla da gelirse segmentinde çok iyi satış rakamlarına ulaşır.
Bence çok güzel.